Merhabalar sevgili futbol ve Spor Toto severler. Spor Toto 11. hafta tahmin videosuna hepiniz hoş geldiniz. Şu an 10. haftanın maçları devam ediyor. 10 maç oynandı. Ve bizim de 10. haftayla ilgili tahminlerimiz 10'da 10 şeklinde gidiyor. Ama eminim birçoğunuzun da tahmini benim gibi 10'da 10 şeklinde gidiyordur. Çünkü sürpriz bir sonuç henüz çıkmadı. Kalan 5 maçta bakalım ne sonuçlar çıkacak. Şimdi tabii milli <clears throat> aradan sonra liglere geri dönüyoruz. Bülten açıklandığından beri bültenin üzerine çok yoğunlaştım. Bana oldukça zor, oldukça ters bir bülten olarak geldi. Eşleşmeler çok sıkıntılı. Zorlandım. O yüzden bayağı kafa yorduktan sonra son seçimlerimi ve son kararımı verip videoyu çekmeye geçtim arkadaşlar. Devir bekliyorum ya da az bilenin çıkacağı bir hafta bekliyorum. Bunu söyleyeyim. Seçimlerimi de buna göre yaptım. <clears throat> Bu doğrultuda tahminlerimi sizlere aktaracağım. Tabii geçen haftanın sorusu maçlar devam ettiği için şu an için sizlerle olmayacak ama Abdullah Dündar'a borcum var. Geçen hafta paylaştık kolon 13'e isabet etmiş. Ben atlamışım, özür dilerim. Çok fazlaca yorumun arasında bazen kayabiliyor. Biliyorsunuz ben de tabii hastayım. Şu an ilaçlarla ayakta duruyorum. Biraz daha iyiyim. Daha da toparladım. Onun için de kendisinden özür diliyorum ve kendisini tebrik ediyorum. Bu hafta da aynı başarıyı sürdürmesini diliyorum. O zaman hemen haftanın sorusuna geçip yeni programa başlayalım. Ben bülteni inceledim arkadaşlar. Dediğim gibi tercihlerimi yaptım. Birazdan bunları sizlerle paylaşacağım. Dikkatimi çeken bir husus oldu. Deplasman takımlarını çok <clears throat> önde görmedim. Yani böyle iki tek atacağım maç sayısı bana çok az geldi. Tahmin ediyorum hepinizin yazacağı bir maç var ama ben iki maçınızı soruyorum. Bu bültende iki tek atacağınız iki maçınız hangileri? Haftanın sorusu bu şekilde olsun. O güzel yorumlarınızı, o aydınlatıcı yorumlarınızı bekliyorum.
Haftanın bay takımı da arkadaşlar Adana Demirspor. Onu da belirtelim. Tabii Adana Demirspor olmasaydı daha iyi olurdu. Çünkü kötü bir takım ve haftalardır rakibine oynuyoruz. Bize iyi de kazandırdı. Ama haftanın bay takımı Adana Demirspor, onsuz başlıyoruz. İlk maçımız arkadaşlar Kayserispor evinde Gaziantep Futbol Kulübü'nü ağırlıyor. Şimdi biliyorsunuz Kayserispor'da Burak Yılmaz gitti. Yerine Sinan Kaloğlu geldi. Sinan Kaloğlu Burak Yılmaz'a göre daha oturaklı bir hoca. Bu seviyelerin hocası mı? Bence değil. Ama daha oturaklı bir hoca. Burak Yılmaz'ı zaten sürekli fırsat buldukça eleştirip yerin dibine sokuyorum. Zaten bu kafayla da hiçbir kulüpte böyle tutunamaz, başarılı olamaz, yürüyemez yani. Şimdi bu maçın özeline geldiğimiz zaman ben burada bir risk aldım arkadaşlar. Kayserispor Gaziantep Futbol Kulübü'nü bir tek aldım. Ama açılış maçı olması münasebetiyle tabii ki yanına 1-0 da ekleyebilirsiniz. Bir almamın sebebi de şu arkadaşlar, biliyorsunuz Gaziantep Futbol Kulübü'nde de benzer bir sorun var. Orada da teknik direktör, daha doğrusu teknik sorumlu Selçuk İnan, ona da güvencim sıfır. Benim gözümde çok çaylak bir hoca. Elindeki kadroyu değerlendiremiyor. Zaten aldığı sonuçlar da ortada. Evet, Kayserispor'un da aldığı sonuçlar ortada ama işin handikap kısmına baktığımız zaman Kayserispor'un daha çok handikapı var. Bu durumda olması normal ama ben Kayserispor için iftar vakti diyorum. Transfer yasaklarına rağmen Kayserispor'un mevcut kadrosu Gaziantep Futbol Kulübü'nü yenebilecek bir durumda. Ben bu kuponuma 1 yazdım ama ilk maç olması münasebetiyle 1-0 yazacağım. Kolonlarım da olacak. Sizlere de bu şekilde değerlendirmeye tercih yapmanızı tavsiye ediyorum. İkinci maçımıza geçelim. İkinci maçımız Trabzonspor evinde Başakşehir Futbol Kulübü'nü ağırlıyor. Açıkçası Trabzonspor çok güven vermiyor. Başakşehir de çok güven vermiyor ama burada bir etken ön plana çıkıyor. Uğurcan Çakır, Trabzonspor'un kalecisi, gerçekten çok formda, çok iyi. Bu aralar gayet iyi performans gösteriyor. Başakşehir kimi zaman tehditkar bir takım olabilir ama bence şu anki gücüyle Trabzon deplasmanından çıkamaz. Çok absürt bir şey olmazsa. Yani Uğurcan gol yemediği maçlarda ki kurtarışlarını bu maç yapamazsa, öyle bir şey olursa olabilir. Yani iki ihtimali bana çok zayıf geliyor. Aslında risk alarak bir tek alacaktım ama son anda yanına 1-0 seçeneği ekledim. Bir beraberlik elbette çıkabilir. Bence bunun da sebebi iki takım da şu anki mevcut durumlarından dolayı birbirlerinden alacağı bir puana yok demezler gibi geliyor. Tabii maçın artık sonuna yaklaştığımız evrelerde iki takım da çok risk almaz. Bir beraberlik çıkabilir düşüncesiyle 1-0 olarak aldım. Sizlere de bu şekilde tavsiye ediyorum. Tek alsaydım bir tek alırdım arkadaşlar. Üçüncü maçımıza geçelim. Antalyaspor evinde Galatasaray'ı ağırlıyor. Şimdi Antalyaspor, Alex de Souza, mevcut kadrosu, orta şeker bir başlangıç, vasat bir futbol, bunları belirtmiştik. Antalyaspor iç sahada kendi gücüne eşit takımlara karşı belki oyununu kabul ettirebilir, skoru da lehine çevirebilir. Ancak Fenerbahçe maçında bunu gördük. Yani Fenerbahçe hiçbir şey yapmadan net bir skorla Antalyaspor'u yendi. Çünkü Antalyaspor hücum hattında da çok üretken değil. Ben burada da Galatasaray'dan çok iyi bir şey, iyi bir oyun beklemiyorum. Ancak Antalyaspor'u yeneceğini düşünüyorum. Antalyaspor özellikle kendinden daha iyi takımlara karşı istediği performansı ve istediği skoru alacak bir takım değil. Yani Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş gibi takımlara karşı Antalyaspor'un çok sürpriz yapacağını düşünmüyorum şu anki performans itibariyle ve bu yüzden 2 tek aldım. Sizlere de bu şekilde tavsiye ediyorum. Dördüncü maçımız Eyüpspor Göztepe Futbol. Göztepe Spor diyelim. Göztepe diyelim. Eyüpspor Göztepe maçı. Eyüpspor da ilk başlarda biliyorsunuz benim güvenimi tam kazanmamıştı. Toplama takım falan diyordum. Ancak rüştünü biraz ispat etti. Futbolculardaki o hırs, o enerji beni biraz heyecanlandırdı açıkçası. Göztepe de <clears throat> biliyorsunuz lige iyi başladı. Yeni çıkan bir takım için iyi işler yaptı. İyi işler yapmaya da devam edecek gibi görünüyor. Ancak ben burada Eyüpspor'dan yanayım. İbreyi Eyüpspor'a çevirdim. Göztepe de güzel kontraya çıkıyor. Tehlikeli olabilir. Öne de geçebilir ama bence Eyüpspor maçı bırakmaz. Son dakikada da olsa Emre Akbaba, Thiam, Ahmet Kutucu, Bruno gibi tecrübeli ve bitirici ayaklarıyla son dakikada da olsa bir gol atıp en kötü beraberlik koparır diyorum. Bu yüzden tercihimi 1 ve 0'dan yana kullandım. Size de bu şekilde seçimler yapmanızı tavsiye ediyorum. <coughs> Beşinci maçımıza geçelim. Sivasspor Hatayspor maçı. Bu maç beni çok düşündürdü arkadaşlar. Çok gittim geldim. Yanına bir 0 eklenmeli mi? Hatta 2 eklenmeli mi diye. Çok düşündüm. Biliyorsunuz ligimizde galip gelemeyen 3 takım var. Biri Kayserispor, biri Adana Demirspor, diğeri de Hatayspor. Ben Hatayspor'un bu seriyi <clears throat> sürdüreceğini düşünüyorum. <clears throat> Özellikle pardon arkadaşlar, Kayserispor galibiyeti beklediğim için Hatayspor'dan biraz uzaklaştım. Yani o sıfırların biri en az bu hafta bir olacak. Bu şekilde bekliyorum. Biri bay, biri de Kayserispor olunca Hatayspor'u yine sıfırda tuttum. Bakmayın Sivasspor bir iki maç sendeledi ama önemli eksikleri vardı. Bence Sivasspor iç sahada Hatayspor'u kaçırmaz arkadaşlar. Biliyorsunuz Hatayspor ligin en az gol atan iki takımından biri. Gol sorunu var. Abubakar sizi yanıltmasın. Rıza Hoca için de tabii önemli bir maç olacak. Yıllar sonra Sivasspor'a, yıllarca görev yaptığı Sivasspor'a bu kez rakip olarak gidecek ama ben şansımı birden yana kullandım. <clears throat> İki seçenek almak isteyenler 1-2 daha mantıklı geliyor. Bu şekilde de değerlendirebilirler. Şimdi 5 maçımızı bitirdik arkadaşlar. Biliyorsunuz iddaa videolarına da ağırlık verdik. Eylül ayında çok iyi kazandık. Ekim'de bir sendelesek de 4, 5, 6 Ekim videosunda yine toparladık. 15 maçta 11 isabet tutturduk. Tutan kuponlarımız var ayrıca. Yani tutan kuponlarımız da 3-4'lü şekilde. Yine bu hafta içinde iddaa videomuz gelecek. İddaa severler o videomuzu da izleyip oradan istediği maçları alabilirler. Bunun da hatırlatmasını yaptıktan sonra 6. maçımıza geçelim. Beşiktaş Konyaspor'la oynuyor. Şimdi Avrupa arenası ile Lig arenası arasında tabii ki dağlar kadar fark var. Beşiktaş'ın Avrupa'daki kötü gidişi ayrı bir olay. Lig bambaşka bir olay. Lige baktığımız zaman da Konyaspor geçen hafta biliyorsunuz kazanmayı bildi. Geriye düştüğü maçta kazanmayı bildi ki biz orada da şunu söylemiştik yani. Bu maç gel gitli bir maç. Eyüpspor öne geçti. Konyaspor beraberliği yakaladı. Maç berabere bitiyor derken bu kez Konyaspor atıp galip geldi. Öyle gel gitli bir maçtı. Beklediğimiz gibi oldu. Burada Konyaspor'dan o enerjiyi beklemiyorum açıkçası. Pedrinho orada duran toplarda bir şeyler çıkarıyor. İşte Adil çıkıp ya da Calvo çıkıp kafa toplarıyla skor üretebiliyor ama bence Beşiktaş <clears throat> hem milli arada bir dinlendi. Bir yorgunluk da vardı çünkü rakibine göre. Avrupa yorgunluğu da vardı. Hem de ligde de iç sahada <clears throat> Konyaspor gibi bir takıma, hücumda yavaş bir takıma bence puan vermez. Bir tek olarak aldım. Sizlere de Beşiktaş galibiyetini tavsiye ediyorum.
7. maçımıza geçelim. <clears throat> Alanyaspor evinde Kasımpaşa'yı ağırlıyor. Sami Uğurlu'nun galiba 7 maçlık cezası bitti. Evet bitti. Bu maçta takımının başında olacak. İlk haftadan beri biliyorsunuz cezalıydı. Kasımpaşa Galatasaray'dan 3-0'dan 3'e getirdiği o inatçı tavrı, sürekli altını çizdiğim işte Ben Younes, Mamadou Fall, Hajradinovic, bu oyuncuların katkılarıyla 3-0'dan 3'e getirmek büyük bir başarıydı. Daha sonra da Bodrum Futbol Kulübü'nü açıkçası elinden <clears throat> kaçırdı. Ev sahibi takım da biliyorsunuz Alanyaspor hücumda etkili olsa da defansif sorunları devam eden bir takım. Ancak beklerinin skorer olması Alanyaspor'u her zaman bu tür karşılaşmalarda bir adım öne çıkarıyor. Sağda Hajradinovic, pardon arkadaşlar Hajradinovic dedim. Sağda Hadergjonaj, solda da Balkovec, biliyorsunuz ikisi de kendi milli takımında da oynuyorlar. Bu hafta da oynadılar. Onun da altını çizeyim. Şimdi hal böyle olunca Alanyaspor iç sahada bir yazılır. Bu da Kasımpaşa. Golcü bir takım. Skorer futbolcuları var. Hücumda üretken. Kasımpaşa'yı da es geçemeyiz. Beraberlik bana en uzak seçenek olarak geldi. Bence bir takım öne geçer. Ondan sonra da kontralarla 2'yi 3'ü bile bulabilir. Öyle bir maç bekliyorum. O yüzden 1 ve 2 olarak aldım. 8. maçımızdayız. Samsunspor evinde Fenerbahçe'yi ağırlıyor. Samsunspor'u ben 2 haftadır tek alıyorum. Önce Göztepe'den 3-1'den dönüp 4-3 kazandılar. Sonra da Adana Demirspor deplasmanında 1-0'dan 3-1'e döndüler. Samsunspor'un gücü buralarda yeter. Ama hatırlayın, Beşiktaş maçında da iç sahada oynadı yine. Maçın mutlak favorisi olmasına rağmen Beşiktaş'a gol atamadan yenildiler. İşte büyük takım farkı bu şekilde ortaya çıkıyor. Ancak ben yine de Beşiktaş maçındaki tedirginliğimi yaşıyorum. Yani Fenerbahçe'ye böyle gözü kapalı 2 atamıyorum. 0-2 olarak aldım. Hani Fenerbahçe önde olsa Samsunspor işte 2-1 Fenerbahçe önde 2-2 yakalar mı gibi bir maç beklediğim için 0-2 olarak aldım. Bence tek alınmaması gereken, sürpriz aranması gereken maçlardan biri bu. Çünkü Samsunspor iç sahada çok etkili ve müthiş bir lige müthiş bir başlangıç yaptılar. Hocaları da Alman, hırslı, disiplinli bir hoca. Taraftar da işin içinde olursa bence Samsunspor o bir puanı alabilir. Bazı kuponlarımda da 1-2 alacağımı belirteyim arkadaşlar. Son karar sizin. Bu kolonda 0-2.
9. maçımıza geliyoruz. Süper Lig'in son maçındayız. Bodrum Futbol Kulübü evinde Çaykur Rizespor'u ağırlıyor. Dananın kuyruğunun koptuğu yere geldik arkadaşlar. Hangi maçlara çift aldık? Ama <clears throat> bu maçta ben risk alarak yine 2 tek aldım. Evet, Bodrum Futbol Kulübü iç sahada iyi maçlar oynadı. Ama kimleri yendi? Ben ligin en zayıf halkalarını yendiğini düşünüyorum. Ha diyeceksiniz Çaykur Rizespor çok mu iyi? Değil. Çaykur Rizespor da kazandığı maçları, yani Adana Demirspor'la Antalyaspor'u yendi sadece. Özellikle Adana Demirspor ligin en zayıf halkası. Ama olsun. Ben kadro karşılaştırması yaptığım zaman, hoca faktörünü işin içine soktuğum zaman ben bu maçı 2 aldım. Bu benim özel riskim arkadaşlar. Siz almak zorunda değilsiniz. İsteyen farklı bir yere kayabilir ama ben böyle Rizespor yeter ki biraz dirensin. Ondan sonra maç Rizespor'a kayacaktır. Bu şekilde bir yorum yaptım. Bu şekilde bir seçim yaptım. Son karar sizin. İki seçenek almak tabii ki en mantıklısı ama ben çifte şanslarımı başka maçlarda harcadığım için bu maçı 2 tek aldım. Şimdi Süper Lig'i bitirdik. Avrupa'ya geçiyoruz arkadaşlar. Avrupa'da da önemli sürprizlerim var. Hemen <clears throat> onları kısa kısa aktarıp programı bitirelim. Ama öncesinde şöyle bir hatırlatma da yapayım. Milli arada bir boşluk oldu biliyorsunuz. Ben bununla ilgili Spor Toto hakkında her şey adlı bir video çektim. O videoyu da dileyenler izlesin. Çünkü o videoda önemli bilgiler var. Kura nasıl çekilir? Spor Toto'nun mantığı nedir? Formül nedir? Elimdeki formülü de anlattım. Formülün linkini de sizlerle paylaştım. Oradan faydalanabileceğiniz şeyler var. Bunun da hatırlatmasını yapayım arkadaşlar. 10. maçımız Bayer Leverkusen Frankfurt maçı. Elbette herkes bizim kadar zaman bulamayabiliyor. Takımları izleyemeyebiliyor. Buna hiçbir itirazım yok. Ancak bu iki takımın maçını benim gibi izleyen herkes görmüştür. Beşiktaş'ta da bunu görmüşsünüzdür. Frankfurt 2-0 öndeydi ama Beşiktaş yani 2-1, 2-2, 3-2 bile öne geçebilirdi. Öyle pozisyonlar buluyordu. Frankfurt ise 3-0, 4-0 yapabilirdi. Onlar da öyle pozisyonlar buluyordu. Maç gitti geldi 3-1'de bitti.
Leverkusen de öyle arkadaşlar. Gerçekten bu gel gitlerin yaşandığı takımların maçlarının nasıl biteceğini kestirmek çok güç. Ha iddaa oynasam karşılıklı gol var. 2.5 üst, 3.5 üst, ilk yarı 1.5 üst. Bunları denerim. Ama Toto'da işler böyle olmuyor. O yüzden bu maçlar bütçe yiyor. Leverkusen 2-0 önde. İlk yarı Leipzig'e 3-2 maç verdi. Wolfsburg maçında 3-2 yenik, 90+3'te atarak 4-3 yendi. Holstein Kiel maçında ya 2-0 önde Leverkusen. Bu maç 3-1 4-1 biter diye tahmin ediyorsunuz. İzlerken 2-2 bitti maç. Frankfurt da öyle. Bayern Münih son Bayern Münih maçında bir öne geçti, bir geriye düştü. Sonra 90+5'te gitti, golü attı, 3 bitirdi maçı. O yüzden bu tür maçlarda en az iki seçenek almak lazım. Ama ben kapattım arkadaşlar. Ters bir haftada bekliyorum. Bir sürprizle yakalabilir miyim düşüncesiyle bu maçı kapattım. Kapatmak istemeyenlere en az çift seçim yapmalarını tavsiye ediyorum. Premier Lig'e geçiyoruz. 11. maçımız Newcastle United evinde Brighton'ı ağırlıyor. Newcastle United her zaman iç sahada ne kadar dominant, ne kadar baskın bir takım olduğunu söylerim. Zaten işte Tottenham'ı yendiler içeride, City ile berabere kaldılar. Bir takım daha yenmişlerdi de tam hatırlayamadım. Yani Premier Lig'in sözü geçen takımlarından birini yenmişlerdi. Brighton'da hatırlayın çok iyi gitmişti. Chelsea maçında biz Chelsea'yi bir tek olarak almıştık. Brighton için tersten iftar vakti demiştik. Brighton o deplasmanda yenildi. Sonra Tottenham'ı içeride 2-0 geriye düştüğü maçta 3-2 yenmeyi başardı. Ancak burası St. James Park. Burada Newcastle United'ın borusu öter. Bir beraberlik ihtimali elbette olabilir. Çünkü Brighton'ın karşılık verme ihtimali var o hızlı hücumlarla. Ancak ben dediğim gibi devir bekliyorum ya da bilenin az çıkacağı bir hafta bekliyorum. Risk aldığım birkaç maç vardı. Onlardan biri de bu. Ben burayı bir tek geçtim. Ben bir tek geçmek istemiyorum. İkinci seçeneği istiyorum. Formüllü oynuyorum diyenler beraberlik seçeneğini alabilirler. Çünkü ben de alacağım ama biraz da bu işe yürek koymak lazım. Ben o riski alarak bir tek aldım. Son karar elbette sizin. Premier Lig'in ikinci maçı Liverpool-Chelsea maçı. Evet, Liverpool iyi gidiyor ama bence test maçlarına henüz Liverpool oynamadı.
Chelsea oynadı. Chelsea de City'ye kaybetti. Ancak Liverpool'da City gibi dominant bir takım değil. O yüzden bir kafa karışıklığı yaşıyorum. Biraz da Bayer Leverkusen Frankfurt maçına benzetiyorum. Bu maçı bu yüzden kapattım. Gelgitli bir maçın nerede biteceğini bilmiyorum arkadaşlar. Bir taraf 4-2 önde olabilir. 4-4 de bitebilir sonra. Böyle bir sonuç beklediğim için ben bu maçı kapattım. Yine kapatmak istemeyenler burada en az iki seçim yapmalılar diye düşünüyorum. La Liga'ya geçiyoruz. Barcelona-Sevilla maçı var. Barcelona'da Olmo da iyileşti. Muhtemelen oynayacak arkadaşlar. Zaten Yamal'ın hızı, Olmo'nun aklı, Lewandowski'nin de bitiriciliği yan yana gelince gerçekten Barcelona çok etkili bir takım. Sevilla'da eski gücünde değil. Vasat, orta şeker bir takım şu an itibariyle. Barcelona'dan hata beklemiyorum. Net bir galibiyet bekliyorum. Bir tek aldım. İtalya'ya geçelim arkadaşlar. Biliyorsunuz İtalya'da önemli iki maçımız var. Bunların birincisi 14. maç Juventus Lazio maçı. Juventus biraz o üst üste şampiyon olduğu yıllara döndü. İşte 2-0, 1-0, bazen 3-0 böyle maç alıp maç bitiriyor. Son haftada Cagliari'ye son dakikada penaltı golüyle evet 1-1 kaldılar. İzliyordum o maçı da. Neredeyse 2-1 yenileceklerdi. Bir anlık hata seriyi bozmuştu. Şimdi Lazio'da her zaman için İtalya Serie A'da hırçın, agresif ve tehditkar bir takımdır. Ancak Lazio test maçlarını geçemedi arkadaşlar. Özellikle son Fiorentina <clears throat> maçında Lazio ışık vermedi. Bu yüzden İbre'yi ev sahibine doğru çevirdim. 1 ve 0 olarak aldım. Sizlere de bu şekilde tavsiye ediyorum. Zurna'nın son deliğindeyiz arkadaşlar. Roma evinde Inter'i ağırlıyor. Şimdi Roma De Rossi'yi gönderdi. Acaba işte Hırvat hocasıyla yeni bir etki, yeni bir tarz ortaya koyabilir mi dedik. Yok, Roma'da oyun yok. İleride genelde gol de yiyor Roma. Sonra ileride çoğalıp bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bazen de bu kalabalık elinin ayağının birbirine girmesine sebep oluyor. Son maçlarını da zaten o şekilde goller atarak kazandılar. Şans yanlarındaydı. Inter'de biraz tökezledi açıkçası ligin başında ama Milan mağlubiyeti ki hatırlayın biz orada Milan'ı da devirli haftaydı. Milan'ı da tercih etmiştik.
O Milan derbi mağlubiyetinden sonra Inter'de bir kıpırdanma oldu. Güzel maçlar kazandı. Avrupa'da City ile berabere kaldı. Kızıl Yıldız karşısında şov yaptı. Ben zor bir maç beklesem de sonuç olarak Inter'in galibiyetiyle sonuçlanacak bir maç bekliyorum. Elbette bence bu tür İtalya Ligi'ndeki maçları tek almak riskli. Ancak şu an zaten 1000 lirayı geçtik. Bir çifte 2000 lirayı geçecek. Bu şekilde de bir kupon sizlere önermediğim için burada da biraz risk alıp bu maçı 2 tek aldım. Tabii ki en doğalı, en mantıklısı, en sağlamı benim de yan kuponlarımda değerlendireceğim gibi 0-2 olmalı. Ben 2 tek aldım. Dileyenler 0-2 alabilirler. Bu kuponun bedeli 1152 TL arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Haftanın sorusunu cevaplamayı unutmayın. İddaa videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.